Herkese merhabalar. Ben ebeveyn beslenme ve diyet yöneticisi, aynı zamanda da emzirme danışmanı Beyza Uyan. Bugün sizlere emzirme döneminde destek olacak 5 ürünle ilgili konuşuyor olacağız. Birincisi anne sütü kaşığı. Neden anne sütü kaşığını öneriyoruz? Çünkü bebeğinizden uzak kaldığınızda, işe başladığınızda ya da hastalandığınızda sütünüzü sağıp bebeğinize o şekilde vermeniz gerekiyor. Ve burada da devreye anne sütü kaşığı giriyor. Neden biberon önermiyoruz? Çünkü biberon meme reddine sebebiyet verebiliyor. Anne sütü kaşığı dediğimiz silikon kaşık meme reddine sebep olmuyor. Bu sebeple ilk ürünümüz anne sütü kaşığı olmuş oluyor. İkinci ürünümüz emzirme minderi. Emzirme minderi size çok fazla kolaylık sağlayacak ve emzirme esnasında, bebeğinizi besleme esnasında bizim en çok önerdiğimiz sizin ilk başta rahat olmanız. Genellikle annelerde şöyle bir tablo görüyoruz. Bebeğini emzirirken üzerine eğiliyor ama bu istemediğimiz bir tablo. Emzirme minderi sayesinde bebeğiniz size daha fazla yaklaşacak ve siz de daha rahat bir emzirme, daha konforlu bir emzirme sağlamış olacaksınız. Üçüncü ürünümüz yine süt sağma ile ilgili termal çantalar. Termal çantalarda biliyorsunuz ki anne sütü saklama koşullarımız var ve bir damlası mucize olduğu için bir damlasını bile harcamak istemiyoruz. Bir damlalık mucize anne sütünü de termal çantalarımızda güzel ısılarda saklayıp o şekilde size destek olmuş oluyor. Dördüncü ürünümüz gümüş kapaklar. Gümüş kapaklar aslında bize hem tedavi edici hem de koruyucu olarak etki sağlıyor. Aktif bebeğimizi emziremediğimizde, etkin emziremediğimiz durumlarda maalesef göğüs ucunda yaralar, çatlaklar oluşabiliyor. Ve biz bunu istemiyoruz. Ne yapıyoruz? Gümüş kapaklarla ilk başta aktif emzirme sağlıyoruz ama gümüş kapaklarla hem tedavi ediyoruz hem de koruyucu etki gösteriyoruz. Ve beşinci olan son ürünümüzde süt saklama kapları oluyor. Burada da tabii ki anne sütü saklama kılıfları da devreye giriyor. Orada da aslında tabii ki süt saklama koşullarına uygun bir şekilde saklıyoruz ama sabah bebeğimize anne sütü enerji verici bir hale dönüşüyor. Akşam biraz daha rahatlatıcı bir içeriğe dönüşüyor. Ve burada da sabah bebeğimize sağdığımız sütü sabah, akşam sağdığımız sütü akşam vermeliyiz diyoruz. Ve bu ürünler de emzirme döneminde bizim çok güzel işimize yaramış oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.